Şimdi burası kurutma yeri.
እነኚህ አጥሩ ላይ ያሉ
Burada bütün kahve çekiyor Sidamo bölgesinin.
Yirgalem. Yirgalem. The name of the area, the station is Yirgalem.
Burada toplanıyor bu çuvalların içinde şeyler yıkanmış olarak buradalar. Burada ayıklama yapılıyor. Boş olanları ve arası kötü olanları ayıklıyorlar. Bu yeşil çiğ toplanmış, yıkanmış ve kurutulmak üzere buralara getirilmiş kahve. Bundan sonraki prosesleri de şey yapacağız. Göreceğiz nasıl oluyor ve fabrikaya kadar gidişi, ondan sonra ihracata gidişine kadar izleyeceğiz. Bu yıkama prosesi. Burada where did you put the coffee? Here? Are you putting in here the coffee?
To wash.
Ha, to wash, evet.
Yeah.
Aha.
There is pulping machine. There is
Ve yıkanıyor. Buradan işte kabukları ayrılıyor falan.
tank to put a coffee.
Aha. Bu içinde kahveleri koyuyorlar.
Here is coffee.
Ha. Kahveyi koyuyor ve suyu veriyor. Buradan yıkanıyor. And this is rubbish or this is the good one. This is ha.
This good one. This is for local consumption.
Ha, okay.
Yeah. <laughs> This is not for market.
Bu first grade.
Yeah. Yes, sir.
Yani en iyisi bu. Bundan sonra second grade biraz önce gördüğümüz yer. Orada. Ondan sonra buradaki de bu artık lokal kullanım için kalan kabuklar vesaire ve kötüler buradan giderek yani grade'lerine göre aşağı doğru inerek gidiyor ve yerli kullanım için kullanılıyor. En iyisi Grade 1 burada. Şimdi tekrar bakalım. Bu Sidamo Grade 1.
This, tell it again. So, hava güzel olursa 36 saat yeterli suda kalması.
Yeah.
When the weather is good, it is enough for 36 hours.
24 up to 36.
Ha, 24 saat 36 saat arasında burada kalması yeterli. Ama yağmurlu olursa, when is it rainy?
Yeah, it becomes 72 hours.
72 saat burada beklemesi gerekiyor. 72 hours must be wait here.
Yeah.
Ha, okay. Ha, 72 saat burada beklemesi gerekiyor. Ha. Bu şimdi Grade 1'dı. Buradan eğlenerek şey yaparak gidiyor. Bu şey. What is it? Grade 2?
The same.
Ha, the same.
Second grade.
All the same ones. Ve aynının
Yeah.
buradan elenerek gidiyor. Buradan yıkanıyor. Buradan kalan atan şey kötü olanlar buraya düşüyor.
This is a second.
Second, ha.
Second, yes.
This is second and this third.
The third one.
And this is the third or fourth.
This is the third.
Hı. Yani duyduğunuz gibi bu ikinci grade. Bundan sonra 3, 4 filan diye gidiyor. En kötüleri de iç kullanımda tüketiliyor. Kendi halkın tükettiği. Buradan da bu elenerek şurada o biraz önce gördüğümüz yerlere gidiyor. They are putting after the washing process.
Yeah, yes.
It's coming a little bit dry and then it comes to there.
Flower
Burada bu süzülüyor şeylerden. Ondan sonra da buradan süzüldükten sonra yukarıda biraz önce gördüğümüz kurutma işlemine geçiliyor. Evet. Şimdi kahveler geliyor yeşil kabuklu olarak şurada toplanıyor. Buradan atılıyor. Buradan aşağıda şimdi içeri giriyoruz. Burada kabuklarından ayrılıyor.
This is a pulping machine.
Hı hı.
Yeah.
Burada kabuklarından ayrılıp buradan ayrılıp biraz önce gördüğümüz aşağı çekirdekler iniyor ve orada birinci grade, ikinci grade gibi derecelerle aşağı doğru en son en kötüleri kalmak üzere aşağı doğru gidiyor. Gördüğümüz gibi buradan da süzülüyor ve oradaki bayanlar burada da bir eleme yapıyorlar süzdükten sonra.
Ondan sonra kurutma işlemine geçiliyor. Şimdi kahve buradan yukarıda konuldu, buradan geldi, burada aşağı doğru iniyor, kabukları ayıklanıyor. Buradan şu elek boylarına göre birinci, this is grade 1, grade 2.
Yes.
Ha.
Yeah.
Bu şu gördüğümüz yer bir grade 1, burası grade 2. Buradan da bu her iki şekilde de burada ayrılıyor. Da iyiler sağ tarafa gidiyor şu gördüğümüz yere. Buradan şu aşağıdaki yere direkt bağlanıyor. Burada da bu kendi içinde ayırıyor. Yani daha az iyi olanları da şuradan götürüyor. Ondan sonra o en iyi olanlar Grade 1 için yıkama bölümüne gidiyor ve tekrar orada bir ayrışma oluyor. Şimdi burada geliyor kahve kabuğuyla beraber burada ölçülüyor. Ondan sonra buraya atılıyor. Ondan sonra kabuğundan soyulduktan sonra ne kadar çıkıyor diye aşağıda bir ölçüm daha yapılıyor. Yani kabuğu ne kadar, çekirdeği ne kadar ölçümü bu şekilde yapılıyor.
This is siphon tank.
Yes.
To put
All the coffee beans in it.
yeah, beans.
But with cover.
Yeah.
Aha.
It's covered.
Aha. Arkadaş da çok mutlu oldu. Devamlı kameranın önüne geçiyor. Bu da benimki. <laughs> Harika. Şimdi su olmadığı zaman daha çok genelde de olmadığı biliniyor.
This river.
Su nehirden şu görülen boruyla çekilip buraya getiriliyor. Burada biriktirilip buradan şu aşağı doğru makine yıkama yerine borularla basılıyor ki yıkama yapılabilsin.
Okay, collect.
Evet. Evet. So.
Okay.
Şimdi
Collect, collect. Make collect.
kalındı.
Yeah. And take someone is.
Bu kahve koparıyorum. Bu toplanmış hali.
Green is forbidden to pick.
Bak kırmızı. Bu şekilde ağaçtan toplanıyor. Yeşil, kırmızı ve böyle toplanıp.
And then answer. And then answer.
Aha.
But
Vay. <laughs>
ይዞ ሂድ። በቃ በቃ ቢራ የለም።
Aa, çok güzel.
Is video still?
Yeah.
Thank you.
Now ሳሚሶ ኩን አኮ አገልግሎት
Burası kahve yetiştirme yeri, baby kahveler. Burada ağaç olarak yetiştirmek üzere fidelerin yapıldığı yer. Fidanlar, kahve fidanları. Sidamo bölgesinin kahve fidanları. Buradan sonra, are they also coffee?
No.
No, it's not.
This is green bean.
Hı. Ha, bean. <laughs> Burası işte Sidamo bölgesi. Burada yetiştirme, kahve yetiştirme çiftliği. Fidanlık yani, kahve fidanlığı. İnanılmaz heyecan verici bir yer benim için.
ችግኝ ከገያትላ
አሁን ይሄ የት ሄዶ ነው የሚያድገው? የት ሄዶ ነው የሚያድገው?
እዚህ ያድግና ልክ ሚያዝያ ሲደርስ ወደ
Geçtiğimiz yollar. Yirgacheff bölgesindeyiz. Ve böyle bir yoldan gidiyoruz. Çiftliğe gidiyoruz. Bütün bu prosesin yapıldığı. There is also tree.
Waiting.
Önce burada tartılıyor.
Yes.
Getiriyorlar şimdi, tartacaklar.
የት አለ? ወደ ሚዛኑ ሄዷል። የት አለ?
Sonra buraya atılıyor. Buradan aşağı doğru gideceğiz şimdi. Burası yıkamaya giden yer.
በባልዲ ቢጨመር ይቻላል። ይቻላል። ፍልፈላውን እኮ ፋሲሊቴት ለማድረግ ብቻ ነው። ማሽኑን ሳይጨነቅ እንዲፈለፍለው።
Burada şimdi bugün bu şey var. Bu kadar. Burası normalde toplanıp gelen ıslak kahve.
ነው this area.
Bütün burası kahve şeyleri. Kahve ağaçları ve kahvenin bulunduğu yer. Bu proses Sidamo'da olduğu gibi aynı şekilde, benzer şekilde devam edecek ama şu anda hazırlık yapıyorlar. Göreceğiz de. Bu kuruma alanları burada. Müthiş güzel bir çevre var. Burada görüldüğü üzere büyük de bir kalabalık şimdi biz geldiğimiz için.
Şimdi burada bunu alıyorlar. Çiftçi getiriyor. Buradaki çiftçi. Burada tartıyor. Kaç paraysa parasını alıyor. Aşağı yukarı 30 sente falan geliyor. Hatta daha aza yaş olarak. Buradaki sarı açık renk gömlek şapkalı olan da buranın müdürü tartıp çiftçiye parasını veriyor. Suyu verdi. Şimdi buradan bu kahveyi koyacak. Prosesin tamamını izleyeceğiz.
ገልብጥ። You see, the coffee is now starting.
Aha. Şimdi hoppa koyuyor.
You go.
Döküyor. Wow. Suyla beraber yapıyorlar. Susuz gitmiyormuş. Onun için boşalttı. Buradan şimdi aşağı ineceğiz.
Now go down.
Aha.
Now go down. This is the process.
Okay. Okay. Aşağı indik. Aşağı indik.
This is the process. Okay.
Geldi.
Now it will be open.
Aşağı yukarıdan geldi.
The machine is still not open.
Aha.
It's going.
Geliyor.
አሁን ክፈተው።
Buradan ayıklanıyor. Burada birinci kalite olanlar buradan dökülüyor aşağı şimdi. Öbürleri şuradan aşağı gidiyor. Bu şimdi orada ayrılıp en iyisi buraya dökülüyor. Birinci kalite olan. I am also
No, እሷ እያወራች በቋንቋ በትግርኛ ተመርጦ እየወጣ ምናምን እያለች ነው።
explaining.
Okay. Make video. It is not good. Selected. You talk by talking.
Yes. Bu, aha, okay.
Finish this one is the pure
Bu geri kalanlar, o birinci derecenin den sonra kalanlar, bu karışık olanlar buraya dökülüyor. Az görüyorsunuz çünkü iki çuval için bize makineyi açtılar. Onun için böyle az görünüyor. Normalde bu çok fazla oluyor. Ağzına kadar dolmuş oluyor.
and drying and select which one is good, which one is not good.
Okay.
With together the girls you make it like that.
Yeah. Şimdi buradan geldi. Bu atık su şu arklarla bitkileri sulamaya gidiyor. Ondan sonra şurada süzgülerden alınıp kurumak üzere bu şeylerin üzerine bırakılıyor. Yani suları süzülüyor, kurumak dedikleri. Sidamo'da gördüğümüz gibi ayıklanarak çuvallanıyor. Daha sonra proses evine gidiyor. Orada birkaç ayıklamadan daha geçiyor. Bütün bu alan kuruma alanı, kurutma alanı.
Go.
Can you hold it? Şimdi bu Yirgacheff bölgesi, Yirgacheff ve ağaçtan hop koparıyorum.
አትቆርጠው። እ?
ጨረሰች።
ጨረሰች እኮ ቆርጣ።
ቆርጣ ቆርጣ
Yirgacheff bize sunuyor.
Enough. <laughs>
ቆርጣ ጨረሰች።
Bu da Yirgacheff.
Yes, of course.
I will take it with me <laughs> to put it in my office like this.
Yeah. Why you cut? Of course, of course, of course, of course.
Thank you very much. Thank you.
Wait, wait a minute.
Thank you.
We'll see again.
Bu Yirgacheff bölgesinin bütün buralar kahve şeyi bahçesi. Hepsi tam olgunlaşmamış. Olgunlaşanlar kırmızı. Yeşiller biraz daha zaman geliyor. How many time they need to be red, all of them?
Rich. Totally 4 years.
Totally four
No.
We collect.
That is very important.
Yeah.
Her hafta bu kızaranlar toplanıyor. Aşağı yukarı tamamı 2 ay sürüyor. 2 ay içinde tamamı bitmiş oluyor. Ama kızardıkça toplanıyor. Yani haftada bir toplanarak.
Yeah, it must be finished October, December last.
December.
Is the December last is very everything is rich.
Okay. Aralık ayının sonunda hepsi olgunlaşmış ve toplanmış oluyor. Teşekkürler.
شكرا.
Teşekkürler. Yes.